Herkese merhabalar. Hafta sonu bahçede zaman nasıl geçiyor ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bu hafta Cuma'dan gidiyorum bahçeye. Bakalım neler yapacağız. Her zamanki gibi işimiz çok. İşimiz bitmez hiçbir zaman bahçede, biliyorsunuz. Bahçeciler biliyor mu bunu? Yani her hafta gidiyorsunuz hiçbir şey yok diye bir sürü iş çıkıyor. Bakalım neler çıkacak. Gidince göreceğiz. Bu hafta içimizde buruk tabii. Ormanlarımız yanıyor. Yani güzelim vatanımız, her yerimiz ormanlarla kaplı ama bilmiyorum ya, çok kötü. Yani nasıl yanıyor bu ormanlar? Çok değişik bir durum. Yani ben sigara içmiyorum. Hiç de içmedim. Kullanmadım yani, başlamadım hiç. Ya şu arabadan sigara falan atmayalım arkadaşlar lütfen. Yani çok kötü. Mesela şu an tam Anadolu'da harman zamanı. Ekinler biçiliyor. Arpalar, buğdaylar. Tarlalar hep balya dolu mesela. Biçilmeyenler de var. Bugün bizim buralarda bir tanesi yanmış, zor söndürmüşler. Yani sigarayla bunun tutuşması çok kolay. Bir kıvılcım bakar. Yani bilenler bilir. Bu balyalar, arpa buğday sapları çok çabuk tutuşur. Ya bütün emek gider, zarar verir. Bizim buralarda çok orman yok ama yani tarlalara da zarar verir. Bir de şöyle bir durum var. Ya bizim buralarda mesela tek bir orman var. Ya şu bulunduğum konuma 30 kilometre falan. Bugün o da tutuşmuş. Yani nasıl oluyor anlamadım. Ya bakın burası dümdüz bir ova. Bozkır. Olabildiğine bozkır. Eskişehir, Ankara. Buralar öyle biliyorsunuz. Ya bu nasıl oluyor anlamadım. Yani sadece bu sigaradan da mangaldan da olmuyor. Yani saldırım var. Çok değişik ya. Biz olabildiğince dikkat edelim. Sigara, mangal, pet şişe. Ya pet şişe bile çıkartabiliyormuş biliyor musunuz yansımayla. Yani cam şişe özellikle hiç atmayalım. Yani yollara arabayla giderken falan hiçbir şey atmayalım. Yani bugün ormanlık bir alana gidiyoruz. Yani batırmayalım ya, çöplerimizi yanımıza götürelim. Ya bu çok değişik bir durum. Yani niye böyle bu hale geldi insanlar? Doğayı bu kadar rahat katledebiliyor. Çok kötü bir durum yani. O yüzden çok dikkat edelim. Bu hafta neler yapacağız bakalım. İçimiz de buruk ama hayat da devam ediyor. Bakalım nasıl ilerleyeceğiz. Öyle devam edeceğiz. Hadi bakalım.
Şimdi hemen gelir gelmez ilk işim bahçeye gidiyorum. Yani evdekilere ben geldim, ne yaptınız, ne ettiniz hiç <laughs> demek yok. Direkt bahçeye geliyorum. Hemen bahçede bir bakıyorum böyle ne var ne yok, bitkiler ne olmuş. Hemen bir geziyorum. Evet, biraz geç kaldım bugün işlere ama şimdi başlıyorum bakalım. Gene işimiz çok. Bugün domateslere gireceğim. O yüzden bu en eski tişörtümü giydim. Çünkü domates biliyorsunuz yemyeşil ediyor adamı. Yani duşta bile komple yemyeşil akıyor üstünüzden. Vallahi ona bakalım yapacağız. O yüzden bu eski <laughs> tişörtümü giydim. Domates var. Salatalıkları gene budayacağız, saracağız. Bahçe iyi. Genel görünümü bir sıkıntı yok. Hadi bakalım başlıyoruz işlere. Evet, şimdi salatalık budamaya başladım. İkinci, üçüncü sıradayım. Şimdi salatalıkla ilgili konuşalım. Şimdi biz salatalıkta standart tohum ekiyoruz. Standart tohumun paketi 200-300 tohum olduğu için de 30 lira filan. Ve bu standart tohum yani normal olması gereken salatalığın şeklinde. Yani hem dişi çiçeği hem erkek çiçeği oluyor ve bir daldan çok vermiyor. Yani böyle her o seralarda gördüğünüz şu dallardan mesela her yerden salata fışkırıyor ya. Bunlar öyle değil. Bunlar işte bu dal bir yerden oluyor, bir yukarıdan olmuyor. Bir yerden erkek çiçek veriyor, dişi çiçek veriyor. Ve bunlara bir de arı olması şart. Arı olmadan olmuyor bu iş. Bazen mesajlar geliyor. İşte yok arı bunları yamultur. Yani biz seraya arı sokmuyoruz. Ya bu sera işi değil arkadaşlar. Yani bu orijinal. O marketlerde gördüğünüz salatalıklar dümdüz, güzel olan. Şekilleri çok güzel ama tatları kötü. Çekirdeksiz. Ve balık gibi kokan salatalıklar o sera salatalığı öyle. Ama bunlar orijinal olması gerektiği gibi salatalıklar. Yani bunun lezzetine doyum olmuyor. O yüzden biz bunları ekiyoruz ve ben bunları her hafta buduyorum böyle. Mis gibi de oluyor. Bakımını yapıyoruz, buduyoruz. Bunlar kimisi oturak oluyor. Oturaklar da sıra veriliyor. Oturakları da mesela sürgünün ucunu kesiyorum ben filan. O şekilde ilerliyoruz. Evet, şimdi mesela bunu böyle sardırdık bakın.
Şimdi şu iplikler de düzgünse, kıvrılmıyorsa salatalıkta bir sıkıntı yok demektir. Şimdi şu ara iki salatalık arası gelen yaprakları kesiyoruz. Ve ben bunları çok sık dikiyorum. Mesela arada 20 santim var. 20, 25, 15 oluyor bazen. Duruma göre değişiyor. Neden öyle yapıyorum? Çünkü daha çok verim almak için. Bazen çok sık ektiniz diye de eleştiri geliyor. Şimdi çok sık ektince de şu salatalığın sağını ve solunu yapraklarını alıyorum. Ön ve arka yaprağı kalıyor. Bunun gibi, bakın şunun gibi. Şuradan ve arkadan yaprak kalıyor. Sağ ve solu kesiyoruz. Bu birbirine değen yaprakların hepsini alıyoruz. Yani birbirinin güneşini kestim. Mesela aşağıda yaprağın, yukarıdaki yaprak aşağıdakinin güneşini kesmiş. Onları alıyoruz. Bu şekilde çok güzel oluyor bizim salatalığımız. Çok lezzetine de doyum olmuyor. Harika da oluyor. Bakın yani şurada bir sürü şey var. Toplasanız 5-6 salatalık oluyor. Ama hibrit salatalık nasıl? Buradan 5-6, her boğumdan 5-6 tane salatalık çıkıyor. İşte o lezzetli olmuyor arkadaşlar. Market salatalığıyla bahçe salatalığının farkı bu. Onlar F1 tohumlar, hibrit tohumlar. Islah edilmiş, yani daha çok meyve vermesi için ıslah edilmiş türler. Onlardan tohum da alınmıyor. Bunlardan istediğiniz kadar tohum da alabilirsiniz. Evet, salatalıkla şeyimiz böyle. Evet, şimdi yemek molası. Yemeğimiz böyle bir gözleme. Bahçemizden biber. Salatalık da bahçeden, domates daha değil. Yemeğimiz de böyle. Çalışma alanımız böyle. Salatalıklar bitti. Sıra domateslerde. Evet, sıra geldik domatesleri budamaya. Şimdi bunlar benim. Bu domateslerim kendi ata tohumum. İki çeşidim var ata tohumu domatesim. Biri siyah, biri kırmızı iri. Evet, şunlar gözüküyor mu ki burada acaba? Şöyle yapsak. Şimdi bu domatesleri ben ilk diktiğimde biraz erken diktim. Videolarını falan çekebilmek için. Yani Şubat'ın son haftası falan diktim. Bunların biraz gövdelerini büyüttüm. Yani gövdeleri iri kaldı ama sonradan güzel gelişti. Toparladık. Bunlardaki tek sorun o. Yani bu şu seviyedeler. Yani şu an 60-70 santim civarındalar. Daha yeni meyveleri oldu. Yani bu aslında ben üretici olsam sıkıntılı bir durum. Yani hobi bahçesi olduğu için zaten bize her türlü yetiyor da domatesi. Üretici olsam sıkıntılı bir durum. Ama dediğim gibi üretici olmadığımız için sorun yok. Her türlü yetiyor bize. Şimdi bunları buduyorum.
Bunlar oturak cinsi aslında. Ya da yarı sırık da deniyor bunlara. Bir ağaç gibi yapıyoruz bunları. Yani aynı bir ağaç gibi düşünün. Bunların budamalarını göstermiştim zaten daha önce. Böyle budayarak gidiyoruz bakalım. Biraz arı sorunu var bunlarda. Geçen hafta şarjlı diş fırçasıyla bunlara ben tozlaşma yaptım. Vallahi hepsi iyi olmuş. Hepsinde hemen hemen meyveye dönmüş. Evet, bunda hatta kocaman var bir tane. Daha önceden dönemde bir tane. Yani hepsinin şu an misket kadar meyvesi falan var. İyi gidiyor bunlar da. İyi toparladık. Şimdi bu 2,5 metreye falan çıkıyor zaten bunlar. Ne yapacağız? Gövdesi uzun. Şimdi bu gövde 30 santim gövdeyi biraz büküp böyle aşağı doğru şey yapacağız. Ya böyle çember gibi yaparız. Onu öyle hallederiz. Yoksa bu zaten büyümede sıkıntı yok. 2,5-3 metreye bile çıkar. İşte bundan ne alırsak. Zaten ata tohumları biliyorsunuz biraz zahmetli ve şey oluyor. Daha verimsiz oluyor yani. Çok böyle aşırı meyvesi falan olmuyor. O yüzden biraz uğraştırıyor. Ama tabii ki lezzeti de harika oluyor. Bunu ağaç gibi içe gelen dalları buduyorum ben şimdi. Şöyle nasıl gösteririz? Şöyle yapalım. Şimdi bakın şu bir ağaç misali, şu bir kök. Böyle şu gövdeye kadar şuradan itibaren çatal, biber ve patlıcan gibi çataldan sonra 4'e 5'e doğru gidiyor bunlar. 4-5 dal bırakıyoruz. Bakın şurada şöyle çok gözükmüyor ama 4-5 dal bırakıyoruz ve öyle her dalda 1-2 salkım domatesi oluyor. Ve bunların bir tanesi dediğim gibi 1 kilo. Geçen sene 950 falan ölçtüm bir tane. Çok büyük vardı. O şekilde domateste de ilerliyoruz bakalım. Domates de böyle. Saat 9 oldu arkadaşlar, hala çalışıyorum. Bitmedi işim. Az bir yarım saatlik işim kaldı. Bayağı her şeyi hallettim. Domatesi bayağı yeni bitirdim yani. Salatayı da hallettim. Salatayla domates. Salata değil de domates çok uğraştırdı beni. Bayağı budadım. Ama çok güzel oldu. Yani bayağı da artık meyve de yapmışlar bu sene. Bu hafta. Geçen hafta şey atmıştık bunlara. Yapay tozlaşma yaptık. Ve çinko bor takviyesi yaptık. Gayet güzel olmuş. Yarın hepsini gösteririm. Şimdi bir patatesleri suluyorum. Onlara bir gübre veriyorum. O kadar. O işte bitsin. Bitiyor bakalım. İnşallah bitecek.
Herkese günaydın. Pazar gününe başladık. Sabah saat 7.30 civarı ahududu toplayacağım şimdi. Evet, ahudutlarımız çok iyi. Sabah bunları toplaması iyi oluyor. Öğleden sonra çok güneş olduğu için biraz zor oluyor. Ahududunun en zor işi toplaması. Yoksa bakımı çok kolay. Çok bir şey istemeyen bir bitki. Ne gübre ister, ne böcek olur, ne bir şey olur. Ama toplaması çok zor. Yani bir kilo elmayı 3 saniyede toplarsınız ama bunun bir kilosunu mesela toplamak 2 saatte falan anca toplarsınız. Biz bir kilo ahududuyu. O yüzden ahududu da zaten o yüzden pahalı. Bir de raf ömrü kısa. Yani hemen bir şeyler yapmanız lazım. Şimdi bunun bir de bakımı var. Mesela şunun gibi. Geçen yılın sürgünlerini keseceğiz. Şu meyveler bittikten sonra. Odun sulaşmış dalları alacağız. Yeni sürgünler kalacak şunun gibi. Yeni taze sürgünler olacak. Bu ahududu böyle ilerler. Yani bir sürgün iki sefer meyve verir. Mesela bu sene Temmuz ayından sonra, yani bu aydan sonra, bu ayın sonuna doğru bunları kessek Ağustos'ta meyve verir bir sürgün. Bir de seneye Mayıs'ta, Haziran'da başlar. İki defa verir ve ondan sonra onu kesersiniz. Tekrar sürgün verir. Hep bu böyle gider. Sürekli kardeşler. Yani şu odunsu dal seneye siz kesmezseniz seneye zaten kurur. O yüzden bunları meyvesi bitmiyor bir an önce kurur, kesersek yeni sürgünlere yer açmış oluruz. Bunlar daha iyi büyür. Bitki gücünü buna vermemiş olur. Bu şekilde ilerler. Ahududu da böyle arkadaşlar. Bugün de ahudutları bir toplayalım bakalım. Çileklerle biraz işim var. Biberlerin otunu yolacağım. Budaması kaldı. Evet. Başka da bir sürü işler vardır, illaki çıkar. Öyle öyle ilerleyelim bakalım.